Evet dostlarım. Bitkileri söktüm. Yani şu bitki böyle tek parça olmuş. Kökler bakın böyle birbirine girmiş. Resmen tek bir parça bitki olmuş. Selamünaleyküm dostlarım. Arkadaşlar daha önceden sanırım canlı yayındaydı. Canlı yayında söylemiştim. Yeni balıklar gelecek vesaire, bitkileri götüreceğim falan demiştim. Ondan sonra şimdi bayağı bir bitki çıkartacağım akvaryumlardan. Şu an bu akvaryum değil ama bir arkadaki akvaryum, buradan bütün balıklar çıkacak ve bitkilerin %90'ı gibi yine burada çıkacak. Ama buradan sadece şu bitkiler çıkacak. Ufak tefek cüce sazlar çıkacak. Bu tarafta köşede şey var. Amazon var. Amazon çıkacak. Ondan sonra hani buradan pek bitki çıkmayacak diğer akvaryuma nazaran. Yani yine çok çıkacak. Ama diğer akvaryuma nazaran daha az çıkacak. Şimdi arkadaki akvaryumu hazırlamam lazım. Ama bitki sökme açısından da bayağı bir işim var. Ondan sonra daha bitkileri hazırlayacağım falan filan. Bunları götüreceğim. Balıklar gelecek vesaire. Yani tabii bir aksilik çıkmazsa balıklar gelecek. Çünkü herhangi bir şey olabilir falan filan. Neyse başlayalım. Buradan bitkileri sökeyim. Arka taraftaki bitkileri de alayım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Umarım güzel bir video olur. Neyse, ya Allah bismillah deyip başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu akvaryuma geçtim. Ama şunu da söylemeden başlamıştım videoya. Bunu da aklıma geldi, bu arada söyleyeyim istiyorum. Normalde bu şekilde bitki sökümler veya budam, hani budama demeyelim de sökümler akvaryumda bitki haricinde bir canlı varsa normalde yapılmaz arkadaşlar. Yani Kumun içerisinden çıkan pislikler balıklara zarar verir. Kumun altındaki bakteriler dışarı çıkıyor çünkü. Ve balıklara işte veya diğer canlılara zarar verebilir. Ama benim balıkları yakalayıp tekrardan akvaryuma koyabilme gibi bir şansım yok. Yani bunları yakalayabilmek için çok uğraşmak lazım. Şimdi burada söktüğüm bitkileri, buradakileri de sökünce hemen bir su tazelemesi yapacağım. Siz de oldu ki böyle bir şey yaptınız, yoğun bitkili bir akvaryumunuz var. Hemen bir su tazelemesi yapın. Çünkü balıklarınıza veya diğer canlılara zarar verirsiniz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Buradan da şimdi şu ilk başta Amazonları sökeyim. Oo maşallah, çok fazlasıyla kök salmış. Resmen kalıp olmuş.
Evet dostlarım, bitkileri söktüm. Yani şu bitki böyle tek parça olmuş. Kökler bakın böyle birbirine girmiş. Resmen tek bir parça bitki olmuş. Yani ben bir şey diyemiyorum yani bu yani bir besleyici olarak mı diyeyim, bir hobici olarak mı? Hani ya bu inanılmaz bir duygu ya. Şuraya bakın. Şu inanılmaz bir duygu. Yani bunu yakalayabilmek, bu formu yakalayabilmek, bitkilerin her birini tek tek gösterebilirim size. Yani o kadar yoğun bir arada olmalarına rağmen köklerinden uçlarına kadar hepsi diri ve formunda. Ya diyecek bir şey yok. Yani buradan diğer akvaryumdan da söktüklerim, buradan da söktüklerim. Bilmiyorum yani. Güzel bir duygu. <laughs> Her neyse. Şimdi sıra buradaki akvaryumda. Ama bu akvaryum tabii bayağı bir zamandır söylediğim, işte temizleyeceğim, edeceğim, şu bu falan dediğim bir akvaryum. Ama bu tabii biraz daha zaman alacak. Biraz daha zamanı var bunun. Yani asıl buradaki diğer iki akvaryum değil, bu akvaryum sıkıntı benim için. Bunun arka dekorunu yapmak, buradaki karidesleri toplamak, etmek, bilmiyorum. Bu bana çok zor geliyor yani. Her neyse ama tabii sıkıntı değil. Allah'ın izniyle bunun da üstesinden gelirim.
Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Yine akvaryum odasında gelişmelerden her zamanki gibi sizi haberdar edeceğim. Şimdi bitkileri söktük. Yerlerine yeni bitkiler gelebilir. Yeni canlılar gelecek. Bu akvaryumdaki canlıları çıkartacağım dediğim gibi. Ondan sonra yeni canlılar gelecek. Yeni lepisteslerim gelecek. Bu akvaryumda bir sıfırdan bir değişim olacak. Tabii şimdi burada balıkları toplayınca akvaryumu boşaltıp tekrardan bir temizleme safhası olacak. Yani bu kadar akvaryum boşalmışken temizlememek olmaz. Onun için bu akvaryumu güzel bir temizleyeceğiz. Her neyse, şimdilik bu kadar dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.